Yaş kayısı iki farklı şekilde kurutulmaktadır. Altın sarısı olan kayısı kükürt odasında, gün kurusu ise doğal güneşte kurutulmaktadır. Gün kurusunun kilosu 20 TL'den, kükürt odasında kurutulan sarı kayısının kilosu 15 TL'den satılmaktadır. 10 kilogram yaş kayısı güneşte doğal yollarla kurutulduğunda 4 kilogram gün kurusu elde edilmektedir. 10 kilogram yaş kayısı kükürt odasında kurutulduğunda 6 kilogram sarı kayısı elde edilmektedir. Remzi Bey topladığı yaş kayısının yarısını güneşte, diğer yarısını ise kükürtlü odada kurutuyor. Remzi Bey güneşte kuruttuğu yaş kayısıdan 450 kilogram gün kurusu elde ediyor. Buna göre Remzi Bey'in kurutulmuş gün kurusu ve sarı kayısı satışından elde ettiği toplam gelir kaç TL'dir? Remzi Bey 10 kilogram yaş kayısıdan 4 kilogram gün kurusu elde ediyorsa 450 kilogram gün kurusunu kaç kilogram yaş kayısıdan elde eder? 4 çarpı x eşittir 450 çarpı 10 4500 eder. X buradan 1125 kilogram yaş kayısıdan gün kurusu kayısı elde etmiş olur. Remzi Bey aynı miktardaki yaş kayısıyı kurutarak sarı kayısı elde ediyor. 10 kilogram yaş kayısıdan 6 kilogram sarı kayısı elde ediyorsa 1125 kilogramdan kaç kilo sarı kayısı elde edilir? Buradan da işlemi yaptığım zaman 1125 çarpı 6 675 kilogram sarı kayısı elde eder. Remzi Bey gün kurusu kayısısının kilogramını
Bye.
Remzi Bey elde etmiş olduğu 450 gram gün kurusu kayısısını kilosunu 20 TL'den toplam 9000 TL'ye, elde etmiş olduğu 675 kiloluk sarı kayısının kilosunu 15 TL'den 10.125 TL'ye satmaktadır. İkisinin toplam satışından elde ettiği gelir 19.125'tir.
Balıkesir-Assos arası 1/600.000 ölçekli haritada 25 cm olarak gösteriliyor. Buna göre Balıkesir'den Assos'a gitmek isteyen Raşit Bey ortalama 120 km bölü saat hızla kaç dakikada ulaşır? Haritadaki 25 cm uzaklığı 600.000 ile çarparsak gerçek uzunluğu elde ederiz.
O da 15 milyon oluyor. Buradan 15 milyon santimetreyi kilometreye çevirmemiz gerekiyor. Metre ve kilometre. 150 kilometre. 120 kilometre bölü saat hızla gittiğine göre 150 bölü 120, 30 ile sadeleştirdiğimizde 5 bölü 4 saat yapacaktır. 5 bölü 4 saati dakikaya çevirmek için 60 ile çarpıyoruz. O da 75. Aşağıda iki kişilik bir aşurenin bazı malzemeleri ve bu malzemelerin 100'er gramlarına ait fiyatlarını gösteren tablo verilmiştir. Bu tarif her bir fazladan kişi için buğday 1 bölü 3, fasulye 2 bölü 5 ve nohut 3 bölü 10 oranında arttırılmaktadır. Buna göre 5 kişilik bir aşurenin maliyeti en az kaç liradır? Öncelikle tarif 2 kişilik ve fazladan 3 kişi daha olacak. Toplam bulacağız. Buğdaydan 2 kişi için 300 kullanılmış. 3'te 1'i 100 olduğundan 3 kişi için de 300 kullanılacaktır. Toplam 600 gram. Fasulyede 2 kişi için 160 kullanılmış. 5 bölü 2'si 64 olacaktır. O da 3 kişiyle çarptığımızda 192, yani toplamda 352 gram kullanılacaktır. Nohut 150 gram kullanılmış. Her bir kişi için 45 gram fazladan kullanılacak. O zaman 3 kişi için de 135 gram fazla kullanılacak. Yani toplamda 285 gram fazladan kullanılacaktır. 600 gram buğday için her 100 gramda 2 lira harcanıyormuş. O zaman 600 bölü 100 çarpı 2'den 12 TL buğday için. Daha sonra fasulye için de 5 bölü 2 lira harcanıyormuş. O halde 352 bölü 100 çarpı 5 bölü 2 olacaktır. 8.8 TL'de buradan gelecek. Bu da fasulye için harcanan miktar. Daha sonra nohut için de 285 bölü 100 çarpı 10 bölü 3 olacaktır. Bunu da hesaplarsak 9,5 TL buluruz. Bu da nohut için. Şimdi bulduğumuz fiyatları toplamamız gerekiyor. 12, 8,8, 9,5. Toplarsak 3, 0,
Yukarıdaki şekillerle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Birinci şekilde verilen dikdörtgenin kısa kenarının uzun kenarına oranı 1/2'dir. Birinci şekildeki dikdörtgen ortadan ikiye katlanarak ikinci şekil oluşturuluyor. İkinci şekildeki dikdörtgen ortadan ikiye katlanarak üçüncü şekil oluşturuluyor. Buna göre üçüncü şekildeki dikdörtgenin alanının birinci şekildeki dikdörtgenin alanına oranı kaçtır? Birinci şekle baktığımız zaman kısa kenarının uzun kenarına oranı A bölü B 1/2'ymiş. Alanı ise A çarpı B'dir. Birinci şekil ikiye katlanarak ikinci şekil elde ediliyor. İkiye katladığımıza göre burası A bölü 2 oluyor. Burası hala B oluyor. Daha sonra üçüncü şekil B şekli ikiye katlanarak elde ediliyor. O halde burası B bölü 2, kısa kenarı da A bölü 2 oluyor. Üçüncü şeklin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardır. O da A çarpı B bölü 4'tür. Bize üçüncü şekildeki dikdörtgenin alanının birinci şekildeki dikdörtgenin alanına oranını soruyor. Yani A çarpı B bölü 4'ün A çarpı B'ye oranı. Hemen rasyonel sayılarda işlemdir bu. A çarpı B bölü 4 çarpı 1 bölü